on sekiz katla. Öncelikle birinci sırayı normal olarak gidelim. Ben size sırtlama tekniğini göstereyim. Bakın bir sırtlama tekniği ne kadar değiştiriyor olayı. Şimdi köşeyi kırarken baş parmağımdan yardım alıyorum. Bunu böyle kırıyorum. Döndürdüm. Bak bak çok güzel bir hava kattı. Bu da çok ağdalı bir görüntü oluyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi burada da olay şu. Burada da baş parmağımdan destek alıyorum. Bunu da böyle kırdım. Sonra bunu böyle. Sonra bir alt. Bütün parmaklar olay yerinde. Bakın ne kadar farklı bir görüntü oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi, şimdi şunu da şöyle yaptık. Geldik. En sevdiğim bu benim açıkçası. Bundan sonra <laughs> öğrencilerime de sevdiğim modelleri yaptırıyorum zaten.
Gerçekten güzel.
Bakın ne kadar erkeksi, ne kadar havalı. Bir de altın rengi düşünün bunu. Şahane bir şey.